Herkese merhaba, ben Lale Çorumlu, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sağlıklı bir tarif vereceğim sizlere. İşte diyet yapıyorsunuzdur, fazla kalori almaktan kaçınıyorsunuzdur ama böyle tatlı krizlerine giriyorsunuzdur, canınız çok fazla tatlı istiyordur. Bu sebeplerle böyle çok ağır tatlılar değil de içinde rafine şeker olmayan, işte hurmayla, muzla, tabii ki onların da içinde şeker var ama dediğim gibi rafine şeker olmadan en azından e, tüketebileceğiniz bir tatlı tarifi paylaşacağım sizlerle. Malzemeleri hemen saymak istiyorum ben. iki tane muz, muzlarım küçük olduğu için iki tane kullandım. Büyük bir tane de muz kullanabilirsiniz. Burada on tane hurma var. bir yemek kaşığı kakao, bir çay kaşığı tarçın. Burada da yarım su bardağı kadar fındık var. Malzemelerim bu kadar. Çok fazla e, malzemeli bir tarif değil. Tarçını biliyorsunuz tatlı ihtiyacınızı minimuma indirgeyecektir. O ihtiyacınızı karşılayacaktır. E, muz var, hurma var. Onlar böyle bol bol zaten tatlı olmasını sağlayacak yaptığımız bu minik topların. Benim fındıklarım kabuklu fındıktı. O yüzden kabuklarını kırdım. Onları biraz kavurdum. Kavurduktan sonra zaten onun dış yüzeyindeki ince bir kabuk daha oluyor ya içindeki. Onu hemen kolaylıkla soyabiliyorsunuz. Kavrulmuş fındık böyle biraz daha fazla lezzet veriyor. İsterseniz onu da çiğden kullanabilirsiniz. İlk önce ben şimdi fındıklarımı bir böyle çok da ufalamadan, un haline getirmeden bir rondodan geçireceğim. Fındıklarım tamam. Onları şimdi kaseme alıyorum. E, bu arada hurmaları ben böyle e, hurma biraz e, ezilecek gibi değildi, biraz sertti. O yüzden böyle üzerine bir kaynar su döktüm. Yarım saat ya da on beş dakika da yeterli olur hurmanızın sertliğine göre. Beklettim. Şimdi onları soyacağım. Çekirdeklerini çıkaracağım ve rondoya atacağım. Hurmalarımı temizledim. Çekirdeklerini çıkarttım, rondoya aldım. Bu arada ben bu hurma çekirdeklerini hemen böyle saksının diplerine koyuyorum. Böyle işte yanında hangi saksı varsa onun dibine koyuyorum. İki sene önceki Ramazan'da o hurmalardan, onu da göstermek istiyorum o çiçeğimi. Şöyle bir çiçeğim oldu. İki senelik hurmalar bunlar. Bir sürü vardı aslında. Yani bir sürü hurma tuttu çekirdekten.
Ve dağıttım ben onu, işte anneme götürdüm falan derken bunlar kaldı. Biraz ağır büyüyor ama ben çok seviyorum bu hurma. Yani ağacı diyemeyiz tabii ki. Çünkü ağaç olması için, yani meyve vermesi için aşı maşı bir sürü şey gerekiyor ama evde de böyle güzel bir süs bitkisi oluyor. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi öncelikle ben bu hurmalara kakaoyu ve tarçını ekliyorum. İlk önce hurmaları bir çekeceğim. Hurma çünkü böyle biraz daha zor eziliyor. Muz hemen kolay ezildiği için onlar biraz çekildikten sonra muzları ekleyeceğim. Bu işlem de tamam. Muz, hurma, kakao ve tarçını rondodan geçirdim. Böyle hafif macun kıvamında bir karışım elde etmiş oldum. Şimdi onları yuvarlayacağım. Yuvarlarken zorlanırsanız elinizi ıslatabilirsiniz bu arada. Yuvarlayacağım. E, fındık, bu rondodan geçirdiğim fındıklara bulayacağım ve dolapta böyle en az bir iki saat kadar bekleteceğim. Daha güzel bir kıvamını bulacak. Bu aşamada isterseniz fındık miktarını biraz daha fazla tutup içine de fındık ekleyebilirsiniz. Sağlıklı, hurmalı, muzlu, tarçınlı atıştırmalıklarım hazır. Bir o kadar daha çıkacak. Onları da ben fındığa bulayacağım, tabağa alacağım ve buzdolabında en az iki saat bekleteceğim. Böyle biraz daha kıvamını bulacak ve istediğiniz zaman ara öğün olarak da tüketebileceğiniz, gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz bir atıştırmalık. Beğenirseniz ya da aklınıza takılan herhangi bir şey olursa videonun altındaki yorum bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Lale Çorumlu hashtag ile fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Afiyet olsun, hoşça kalın.